Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün farklı bir setup'la karşınızdayım. Çünkü niye? Ansızın Apple Store'da geziyordum ki gördüm ki bir tane ürün gelmiş ve ya bu ürünün gelmesini bekliyorduk şaka maka zaten ama beş bin yedi yüz liraya, altı bin lira civarına AirPods Max gelmiş. Ya dedim ki hani güzel gülüyoruz, eğleniyoruz ama bu ne? Şimdi dolayısıyla bu videonun başlığı da Apple'ın altı bin liralık kulaklığı olacak tabii ki. Şimdi tabii şöyle de bir şey var. Biz bu ürünün çıkacağını tahmin ettik Derinden Teknoloji ailesi <laughs> olarak. Instagram'da, Telegram'da, ha Telegram'da çok değil ama Instagram'da salı günü de bir şeyin geleceğini zaten söylüyorduk. Gerçi bütün dünya biliyordu bunu ama bu da AirPods Max'a kısmetmiş. Şimdi bakıyorum, beraber bakalım. Yüksek ses kalitesi, aktif gürültü engelleme, şeffaf mod, İşte sinematik deneyim için uzamsal ses, eyvallah, kusursuz uyum, göz alıcı tasarım, tamam. <laughs> Eşi benzeri olmayan tasarım her zaman gibi. Üst kısım böyle file gibi bir şeyden yapılmış. File değil de ne denirse ona, hava alan kumaş. Sitedeki animasyonlar güzel. Küçülüyor, büyüyor böyle. Neymiş? Teleskopik kollar. Yani kolayca uzuyor ve ayarladığınız şekilde kalıyor. Yani aynı kullanımda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hadi alüminyum kapaklar. Abi kulaklıkta alüminyum kapak ne demek ya? Devam edelim. Özel A tas- özel tasarım A kumaş. Hadi güzel. Üstte dijital crown var. Ses düzeyini hassas bir biçimde ayarlayabiliyoruz. Parçalar arasında geçiş yapabiliyoruz. Telefon yanıtlayabiliyoruz ve Siri'ye bakabiliyoruz. beş tane de farklı renk sunmuşlar aynı şekilde. İşte yok efendim distortion olmadan dinleme, seslerin içinde dinleme, her ayrıntıyı duyma, büyük diyaframlar vesaire vesaire. Yanında bir tane aktif gürültü engellemeyi harekete geçirmek için tuş falan. Adaptive E Q, yani ses yastık yerleşimine göre falan da bizim kafamıza göre oluyor. Uzamsal ses vesaire. Tek dokunuşla kurulum, çok kolay kurulum. Abi tamam, güzel. Kafa algılama, çıkarınca duruyormuş. Mesajları seslendiriyormuş ve Siri her zaman açıkmış. Siri zaten AirPods Pro'da da her zaman açık. Mesajları zaten Siri de seslendiriyor. Dolayısıyla yani neyse <laughs> söyleyeceğim fikirlerimi. Koruyucu güç, güç koruyucu. Çok güzel. Smart case yapmışlar bir de buna. Smart case'in içinde de ultra düşük güç kullanıyormuş bu alet. yirmi saate kadar dinleme ömrü varmış. beş dakikalık hızla bir buçuk saat şarj edebiliyormuşsun. Yani bir buçuk saatlik kullanabiliyormuşsun. Ve satın alın beş bin yedi yüz lira.
Abi şaka mı ya? beş bin yedi yüz lira. Buna güzel baktık, gördük. Ben Apple'ın ürünlerine şu şekilde bakıyorum. AirPods Pro'ya da öyle mesela. iki bin beş yüz lirayı hak ediyor mu? Benim için hak ediyor. Çünkü benim çok kritik problemlerimi çözüyor. AirPods iki iki bin lirayı hak ediyor mu? Ya da ilk çıktığında bin iki yüz lira mıydı? Neydi? O parayı hak ediyor muydu? Kesinlikle ediyordu. Veya şöyle söyleyeyim. Belki bundan dolayı linç yiyeceğim. iPhone on iki on iki bin lira ediyor mu? Bir bağlamda ediyor. Ama bak şimdi. Ben kulaklığa verilen paraya asla acımam. Neden? Her dakika, her gün, her saat, her saniye takarım. Küçük kulaklıklarım var, kafa üstü kulaklıklarım var. Bose'un Q C otuz beşlerini kullanıyorum. Mark ikilerini ki dünyanın en iyi gürültü engelleyici kulaklığıydı ilk çıktığı zamanlar. Sony W H M X bin serilerinin hepsini kullandım. bir, iki, üç. Dördüncüyü tabii kullanamadım, <laughs> daha gelmedi ama demek istediğim şu. Bakın bu kulaklıklar şu anda iki bin sekiz yüz liraya satılıyor. Şu an dünyanın en iyi aktif gürültü engelleme kulaklığına sahip olan ve parası olan insanların gidip selamun aleyküm diye alacağı kulaklık olan Bose yedi yüz şu anda üç bin sekiz yüz liraya satılıyor. Ve bunun üzerine gidip de AirPods deneyimini yaşatmak adına beş bin altı yüz beş bin yedi yüz liraya bir kulaklık çıkarmak çok saçma. Affedersiniz ama bunun kendi fiyatı da beş yüz elli dolar bu arada. beş yüz elli dolar dediğiniz iPhone on bir parası orada Amerika'da. Buraya bakıyorum, iPhone S E ile aynı para. Hadi bizde telefonla aynı hesap değil ama orada beş yüz otuz dolar, beş yüz elli dolar iPhone on bir parası. Hadi iPhone on bir olmasın, iPhone X R olsun. Bu dolayısıyla Apple'ın bugüne kadar yaptığı en lüks ürün olabilir. Mac Pro kasa tekerleklerini de bile geçiyor bu ürün. Çünkü niye? Sen sektör liderleri olarak o fiyatları, bizim ülkemiz için konuşuyorum, üç sekiz yüze çıkarıyorken, dörde çıkarıyorken beş yedi yüze çıkarmak, bilmiyorum yani bu kulaklığı öyle bireysel olarak gidip ben kullanacağım diye alacak olanı görmek bir hayli zor. Özelliklerine bakacak olursak tamam, ne kadar iyi ses verirse versin beş bin altı yüz liralık bir kulaklık beklenti karşılayacağını ben asla düşünmüyorum. Şimdi günahını da almayayım kimsenin, daha yeni. Bununla birlikte aynı şekilde dijital crown'muş. Abi bir kere bu kulaklıklar terliyor. Öyle bir sıkıntısı var. Buraya buraya ıslanır falan, sıkıntı olabilir. Aynı şekilde istediğin kadar aktif gürültü engelleme şeffaf modu olsun. İstediğin kadar kafa tanısın. Yani bunlar bu teknoloji çağında beş bin altı yüz liralık, beş yüz elli dolarlık bir ürün etmez ve değil. Size bunu haber vermek için bu videoyu yaptım. Kendi fikirlerim bu şekilde. Asla ben bunun bu parayı hak edebileceğini düşünmüyorum. Umarım da AirPods Max, umarım da AirPods Pro, AirPods, umarım da AirPods Max'i önden eleştirmiyorumdur ama dediğim gibi sizlerin de haberi olsun istedim ve asla desteklemiyorum. Çok saçma bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kullanacağımı bile düşünmüyorum ki ben bütün ürünleri kullanıp size gösteriyorum yani. Ama bakalım fırsatımız olursa neden olmasın.
Evet, bugünkü videom bu kadar. Amacım sadece bu sürpriz olanı size anlatmaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu ürün alınır mı alınmaz mı, ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yazmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan Derinden Teknoloji ve Derin Eryılmaz olarak beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.